Merhaba çocuklar. Ben Betül Öğretmen. Bugün sizinle birlikte okuyacağımız çok güzel bir hikaye kitabı getirdim. Çocuklar, hiç merak ettiniz mi siz uyurken oyuncaklarınızın neler yaptığını? Bugün yataktan düşen bir oyuncak ayının yaşadığı maceraları okuyacağız. Ama önce sarı yumurtanın içindeki bilmeceleri cevaplamaya ne dersiniz? Bu yumurtamızın içinde bilmeceler var. Haydi açıp içindeki bilmeceleri cevaplayalım. Evet, üç tane bilmecemiz var. Hadi okuyalım bakalım bilmecelerimiz nelermiş. İlk bilmecemizi okuyorum. İlk bilmecemiz dağda gezer, bal arar, kışın uykuya o yatar. Evet, bu bir hayvan. Tahmininiz var mı çocuklar? Balı çok seven bir hayvan. Evet, ayı. Doğru bildik. O zaman yumurtamızın içine bilmecemizi atabiliriz. Sıra ikinci bilmecemizde. Haydi onu da okuyalım bakalım. İnce uzun kuyruklu, minicik sivri burunlu, kediden kaçar, peynire koşar. Evet, bu da bir hayvan. İnce uzun kuyruğu olan ve peyniri çok seven bir hayvan. Evet, buldunuz mu çocuklar? Bu bilmecemizin cevabı fare. Ve son bilmecemizde sıra. İçine hava üfleyelim. Bir ipe bağlayıp bolca eğlenelim. Bu bir oyuncak olmalı. İçine hava üflediğimiz bir oyuncak. Rengarenk oluyor. İpe bağlıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Pat diye de patlayabiliyor. Evet, bu bilmecemizin cevabı da balondu. Onu da yumurtamıza geri atalım. Bütün bilmeceleri cevaplandırdık. O zaman kollarımızı bağlayalım ve hikayemize başlayalım. Yataktan düşen oyuncak ayı. Bir oyuncak ayı yataktan düştü gecenin bir saati. Yorganı çekiştirip sarıldı tüm gücüyle. Ama uyumuştu çoktan yataktaki çocuk. Sımsıkı kapalıydı iki gözü de. Oyuncak ayı zıpladı, bağırıp çağırdı ve ortalığı birbirine katmaya başladı. En sonunda üç fare "Haydi bizimle oynasana" diye haykırdı. Hızlı mı hızlı dört arabaya atlayıp dört döndüler odada.
Sonra pencerenin kenarına oturup baktılar beş parlak yıldıza. Altı sevimli oyuncak bebekle birlikte oturup çay içtiler. Ve yedi minik trolle yastık savaşı yaptılar. Sonra sekiz balona tutunarak heyecan dolu bir yolculuğa çıkıp dokuz kurbağanın tatlı melodilerine kulak verdiler. Ama oyuncak ayı özlüyordu yatakta olmayı. Surat asmayı bırak artık. Bir merdiven yap ayıcık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kırmızı küp. Tam da ayıcık yatağa çıkmıştı ki on küp devrildi. Dokuz kurbağa zıplayıverdi. Sonra sekiz balon pat çat güm diye patladı. Yedi troll bağırmaya başladı. Neler oluyor? Altı oyuncak bebek şşt, sessiz olun diye fısıldadı. Beş yıldız güneş gibi ışıl ışıldı. Dört araba kornalarını çaldı ve gürletti motorlarını. Vım vım. Üç fare telaşla saklanacak bir yer aradı. Sonra iki göz aralandı. Ve bir oyuncak ayı yeniden sımsıkı yorgana sarındı. Ve hikayemiz burada sona erdi çocuklar. Hikayemizi beğendiniz mi? Hikayemizde hangi oyuncaklar vardı? Oyuncak ayı nasıl maceralar atlattı? Hikayemizde kaç tane fare vardı? En sevdiğiniz oyuncağınız hangisi çocuklar? Şimdi hikayemizi tekrar bir gözden geçirelim mi? Bir oyuncak ayı yataktan düştü. İki gözü de kapalı olan çocuk bunu fark etmedi. Üç fare oyuncak ayıyı oyun oynamaya çağırdı. Dört hızlı arabaya binerek odada dört döndüler. Pencerenin kenarına oturup beş parlak yıldızı seyrettiler. Altı oyuncak bebekle çay içtiler. Yedi minik trolle yastık savaşı yapıp sekiz balonu atlayıp dokuz kurbağanın şarkısını dinlediler. On küp yaparak bir merdiven oluşturdular. Sonra çocuk sesi uyandı ve oyuncağını tekrar yanına aldı. Bugünkü hikayemiz bu kadardı çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir etkinlikte görüşürüz. Hoşça kalın.